Nazar. Kuantumcusu ayrı inanıyor, spiritüelcisi ayrı inanıyor. Nazara inanıyor musunuz?
Evet.
Evet. Bu nazar nedir? Nedir nazar? Şöyle bir cevap alıyorum.
Göz değmesi. İyi giden şeyleri çomak sokan gözler.
Bir insan başka bir insan hakkında çok iyi şeyler düşündüğü zaman veya söylediğinde çok kötü şeyler oluyor. Otantik, sihirli bir güç gibi bir şey. Nazar. Bu zavallı insanoğlu bu korkunç güç karşısında nasıl korunacak? Aldığım cevap şu. Boncuk. Boncuğu takıyorsun. Oh, kafan rahat. Hiç nazar mı değecek? Hiçbir şey kovalamıyorsun. Tamam, ben boncuğumu taktım. Peki karşı tarafı nasıl koruyacağız? Çok basit. Ona da sık sık maşallah diyeceğiz. Peki karşı cinse yükselirsek ne yapacağız? O zaman da hay maşallah.